Amına amına koyayım, şimdi şikayet edeceğim.
Zabıta elimi kesti. Şikayetçiyim, benden zulmettiler. Elimi kesti zabıta. Zabıta benim elimi kesti. Zulmettiler bana. Senin Allah belanı versin. Sen benim malıma zarar verdin. Elimi kestin benim. Bana zulmettin. Bana zulmettiniz. Elimi kestin bana, şikayetçi olacağım sizden. Senden şikayetçi olacağım. Bıçağı elimden aldın. Ben cebimdeydi bıçak. Elime zulmettin. Yalan söylüyorsun. Bıçağı çektin elimden. Bıçağı elimden çektin. Bıçağı elimden çektin. Bıçağı elimden çektin bak. Bak bu kan işte. Kanı döktün işte sen.
Ben şahitim.
Ben çekmedim.
Ben şahitim.
Elimi. Allah razı olsun abi. Allah bin kere razı olsun senden. Elimden çekti. Elimden çekti bıçağı. Bıçağı elimden aldı. Cebimdeydi bıçak. Yalan söyleme, öyle değil mi? Cebimdeydi bıçak. Doğru konuşun ben. Yalan konuşmam.
Ben elini
Cebimden bıçağı aldın, elimi kestin. Cebimden bıçağı alıp elimi kestin. Zulmettiniz.
Kendi elini kendi kes.
Zulmettiler bana. Allah belanızı versin sizin. Allah senin belanı versin. Çoluk çocuğundan çıkarsın inşallah. Ben sana arabamı veriyordum. Ama siz zulmettiniz. Ben size arabamı veriyordum ama siz bana zulmettiniz. Allah'ınızdan bulun, hiçbir şey demiyorum size. Allah'ınızdan bulun.
Var ya.
Allah'ınızdan bulun. Allah sizi
Bize ekmek götüremez.
Allah belanızı versin inşallah. Zulmettin bana. Zulmettiniz bana. Allah'ınızdan bulun. Zabıta elimi kesti. Şikayetçiyim, benden zulmettiler. Elimi kesti zabıta. Zabıta benim elimi kesti. Zulmettiler bana. Senin Allah belanı versin. Sen benim malıma zarar verdin. Elimi kestin benim. Bana zulmettin. Bana zulmettiniz. Elimi kestin bana, şikayetçi olacağım sizden. Senden.